Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e, düğümlü örgü modellerimizden biri olan rende örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Bu modelimize aynı zamanda Zeki Müren dişi de denilmekte. E, modelimizin ilmek hesaplamasını yaparken üç ilmek ve katları artı bir kenar ilmek ilavesiyle ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. Güzel bir örgü modeli, ajurlu bir örgü modeli. Örgümüzün ön yüzü, bu da arka yüzü. Hemen modelimin yapımına başlıyorum. Modelimizin küçük bir bölümünü göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şişime on dokuz ilmek attım. Dediğim gibi üç ilmek ve katlarından oluşan bir sayıda ilmek ile yapılır. Artı bir de kenar ilmek ilavesi atılarak ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. altı kere üç on sekiz artı bir ilmek ile on dokuz ilmek attım şişime ve modelimin ön yüzündeyim. Modelimin ön yüzünde şişimdeki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde bütün ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi örgümü modelini arka yüzde kuruyorum. Arka yüzdeyim ve modelimi uyguluyorum. Kenar ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Yani şişimde iki tane ilmeğim bulunmakta. Şişime bir arttırma yapıyorum. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki ve de üç. Bu ilk örmüş olduğum ilmeğime bakın. bir, iki, üç tane ilmeğim oluştu. İlk ilmeğimi şişime geçirdim ve örmüş olduğum o iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum ve üç tane ters örüyorum. iki, üç. Baştaki ilmeğimi diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Modelim bu. Arka yüzde kuruluyor. Şimdi aynı işlemleri tekrar ediyorum. Önce arttırıyorum. üç tane ters örüyorum. İlk ördüğüm ilmeği diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum.
Sıranın sonundaki iki ilmeğimi de ters örüp arka yüzde modelimin kurulumunu yapmış oldum. Ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzde modelimi kuruyorum. Tekrar ön yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüze çeviriyorum ve tekrar modelimi kuruyorum. Şimdi bu sefer modelimi kurarken bir alt sırada yapmış olduğum o iki, iki tane düğümlü örgümün orta kısmına yerleştiriyorum. Zaten arada bir artırmam vardı. Bir öncesi bir sonraki ilmeklerimi üçünü birlikte örüp tekrar düğümlü bir örgü oluşturuyorum. Bakın yerlerini kaydırmış oluyorum. Bu düğümlü örgümü hep orta iki düğümlü örgünün orta kısmına denk getiriyorum. Örgümü arkaya çeviriyorum ve tekrar düğümlü örgümü oluşturuyorum. Bu sırada bakın bir alt, bir alt sırada o iki düğümlü örgünün orta kısmına denk getiriyorum. Tam orta kısmı, ortadaki ilmeğim, üç ilmeğimi toplayıp düğümlü örgümü oluşturacağım. Kenarda bir ilmeğim bulunmakta. Kenar ilmeğimi alıyorum. Düğümlü olan kısma denk geldim. Dediğim gibi artırma ortada olacak şekilde bir öncesi bir sonraki ilmeğimi alıyorum. Şişime bir arttırma yapıyorum. üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki, üç. Tekrar baştaki ilmeğimi örmüş olduğum o ilk ilmeğimi iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Arttırdım. bir, iki, üç ters ilmeğim. Baştakini diğer iki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Sıranın sonunda üç ilmeğim bulunmakta. Tekrar bir arttırıyorum ve üç ters örüyorum. üç ters örüyorum.
Tekrar ön yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Düğümlü örgü modelinin yapımını göstermiş oldum. İki sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Sadece bir sonraki sırada bakın yerlerini değiştiriyorum. Bir sonraki sırada bir alttaki iki düğümlünün orta kısmına denk getirmiş oluyorum. Arkadaşlar bugün sizlere böyle düğümlü güzel ajurlu bir örgü modelinin yapımını, rende örgü modelinin yapımını gösterip paylaştım. Videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkıda bulunabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.